Merhabalar. Bu hafta sizle birlikte e, oyunda kullanacağımız hız göstergesini yapmak istiyorum. Bu konu önceki anlattığım konulara göre birazcık daha zor olacak. Çünkü burada kod yazma kısmına geçiyoruz artık. O hız göstergesinin ibresinin hareketleri için ve e, oyundaki o araç hızımızı takip edebilmek için kod yazmamız, belli başlı bir iki ufak tefek kod yazmamız lazım. Burada video uzunluğu birazcık uzun olabilir. Eğer çok aşırı uzun olursa ikiye bölmeyi tercih edeceğim. Burada anlatacağım konuları üstünkörü bunu yazdık, bunu yazdık, bunu yazdık, ortaya sonuç bu çıktı şeklinde yapmak istemiyorum. Çünkü burada size faydalı bir şeyler oluşturmaya çalışıyorum. Ve mümkün olduğunca burada kullandığım her kodu, her parçayı detaylı anlatmaya çalışacağım. Ve hiç bilmediğinizi varsayarak ilerliyorum. Bu noktada mümkün olduğunca da size anlatamadığım kısımları ya da e, anlatmaya vaktimin yetmeyeceği kısımları link olarak, referans olarak birkaç kaynak bırakarak e, o kaynakları incelemenizi sağlamak istiyorum. E, en azından yol gösterici bir iki bir şey paylaşmak istiyorum burada. İsterseniz başlayalım. Burada hız göstergesi için kullanacağımız hız göstergesi ve ibre bunlar olacak arkadaşlar. Bunları ben link olarak açıklama bölümüne bıraktım. Oradan indirebilirsiniz. Bunları hemen alıp ben oyunuma aktaracağım. Ama şöyle bir sprite klasörüne ihtiyacım var. En son bölümde burada kalmıştık bizim oyunumuzda ve burada e, asset klasörü altında bir adet sprite klasörüm var. Önceki e, yapılardan gelen. Ben bu sprite klasörü içerisine giriyorum ve buradaki sprite dosyalarımı alıp sürükleyip ikisini birden buraya bırakıyorum. Fakat burada şöyle bir şey var. Eğer buraya bir resim, bir sprite dosyası ekliyorsanız bunlar etrafında şu, şurada gördüğünüz gibi arka planı beyaz olarak kal- kalacaktır muhtemelen. Bu aslında transparan bir görsel. Böyle olmasının sebebi benim hala bu iki resim dosyasını, P N G dosyasını sprite'a dönüştürmemiş olmam. Buradan hemen birini seçip yukarıdan Inspector paneline geliyorum ve buradan Texture Type'ı Default'tan Sprite'a çeviriyorum. Zaten yanında Sprite, iki D and U I yazdığını görebilirsiniz. Biz burada U I elementi olarak, yani arayüz elementi olarak kullanacağız. Buradan da hangi yapıya dönüştüreceğinizi tahmin edebilirsiniz. U I'yi seçiyorum. Başka hiçbir ayar yapmama gerek yok. Apply diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkasındaki o beyaz yapı gitti ve transparan olarak görünmeye başladı benim hız göstergem. Aynısını ben ibre için de yapıyorum. Geldim. Ee, buradan Sprite'ı seçtim ve Apply dedim. Onun da aynı şekilde arkası saydam oldu. Şimdi artık benim burada sahneme bir U I, yani arayüz eklemem lazım. Bunun için hiyerarşi paneline gidiyorum ve buraya sağ tıklayıp buradan U I kısmına geliyorum. Ben burada hız göstergesi için iki tane resim atmıştım. Yani image, resim kullanmak istiyorum. O yüzden image'e tıkladım. Bir adet canvas geldi otomatik olarak. Altına image geldi ve event system şeklinde otomatik üç tane yapı gelmiş oldu. Burada benim canvas'ım, şöyle geri çekileyim birazcık. Şöyle geleyim. Hop.
Bakın şurada gördüğünüz beyaz çizgi geçen şu çizgi benim kanvasım. Onu şöyle zoomlamak istiyorum ben önden. Şu gördüğünüz beyaz çizgi benim kanvasım. Ve tersten bakıyorum bu arada bu kanvasa. Şöyle bakmam lazım. Ve burada benim eklediğim şu resim, gördüğünüz gibi beyaz resim şuraya geldi. Image otomatik olarak Unity'nin attığı bir resim bu arkadaşlar. Ben burada şöyle yapmak istiyorum. Bu canvas yazının, canvas yazısının üstüne sağ tıklayıp bir adet create empty, yani boş bir obje oluşturmak istiyorum. Bunu oluşturmamın sebebi şu. Elimdeki iki tane o ibre ve hız göstergesi dosyasını bu boş game objesi içerisine atacağım ki daha sonra benim bunu alıp sağa sola taşımam, kontrol etmem kolay olsun. Ee, bu game objesine tıklıyorum ve inspector'a gidip buradan ismini şöyle hız göstergesi olarak değiştiriyorum. Göstergesi olarak değiştiriyorum. Bu arada ben tam olarak ya İngilizce kullanırım ya Türkçe kullanırım. Böyle ikisinin karışığını kullanmak bana çok zor geliyor. Genelde İngilizce kullanıyorum oyun yaparken. O yüzden herhangi bir yazım hatam olursa lütfen kusura bakmayın. Hız göstergesi olarak yazdım. Yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum şu anda. Ve Enter'a bastığım zaman bunu kabul ediyorum. Artık burada gördüğünüz gibi hiyerarşide benim boş game objem hız göstergesi olarak değişti. Şimdi bu image'imi alıp sol tuşuyla sürükleyip hız göstergesi altına bırakıyorum. Ee, bunun ismini ben panel yapacağım. Şu gördüğünüz o yuvarlak hız göstergesi şeklinde panel demek istiyorum. Panel yazdım buraya. Enter'a basıyorum. Benim bir adet daha e, image oluşturmam lazım bu canvas altına. Çünkü o da benim ibrem olacak. Hız göstergesi, hiyerarşideki hız göstergesi game objesine tıklayıp mouse'umun sağ tuşuna bastığım zaman tekrardan buraya U I paneline gelip bir adet daha image ekliyorum. Bu image'in adı da gördüğünüz gibi direkt orta ekledi bunu da. Bu image'in adı da e, ibre olsun. İbre yazmak zorundayım İngilizce'de çünkü büyük i harfi yok. İbre yazdım. Artık benim hız göstergesi game objemin altında e, paneli ve ibresi var. Ama gördüğünüz gibi bunlarda beyaz küp var. Bunların benim istediğim bu iki resimde yer değiştirmesi lazım. Bunu nasıl yapacağım? Bunun için öncelikle panele tıklıyorum hiyerarşiden ve burada Inspector altındaki ayarların değiştiğini görebilirsiniz. Şuraya bir miktar küçülteyim. Burada Image bölümü altında bu image kapalı olabilir sizde aynen bu şekilde. Yanındaki e, üçgene tıkladığınız zaman burası açılacaktır. Burada Source Image yani kaynak resim dosyasını seçebiliyorum. E, hemen kaynak resim dosyasını seçebilmek için yanındaki şu yuvarlağa basıyorum ve bana böyle bir panel açılıyor. Burada direkt hız göstergesini seçebilirim ya da buraya arama bölümüne speedometer yazdığım zaman diğer bütün elementleri eleyip speed ismi geçeni yakalıyor. Ben burada panelimi buraya çift tıklayarak eklemek istiyorum. E, panelim eklendi. Şurada ufak bir şekilde göründüğünü görebilirsiniz. Şurada aşağıda ya da şurada e, köşede göründüğünü görebilirsiniz. Ben şöyle birazcık geriye çekileyim.
Tamam, şimdi daha iyi oldu. Bunun boyutunu daha sonra ayarlayacağım. Şimdilik bu şekilde kalsın. Sonraki aşamada ibreyi eklemem lazım. Aynı aşamalardan geçerek ibreyi seçiyorum. Source Image'e geliyorum ve yanındaki yuvarlağa basıp buraya Speed yazdıktan sonra hız göstergesinin ibresini çift tıklayarak seçiyorum. İbrem de geldi. İkisi farklı yerlerde duruyor. Bunları bir araya getireceğim birazdan. Öncelikle paneli seçtim. Yine hiyerarşiden. Bunun boyutunu bir miktar arttırmam lazım. Ben direkt scale'den bunu arttırmak istiyorum. Şöyle sanırım üç ya da dört civarı bir şey yapsam güzel olacak gibi. üç biraz küçük kaldı. dört yapabilirim. Bütün buradaki X, Y ve Z ekseninde, yani resmimi X, Y ve Z ekseninde dört kat büyütmüş oluyorum. Şu an benim elimde yanlış bilmiyorsam eğer Z ekseni, Z eksenim yok. Bakalım. Evet, Z ekseni yok. Z ekseni yok çünkü benim yapacağım iki boyutlu. Burada üç boyut ayarlamaya çalışıyormuşum gibi gözüküyor ama U I elementi olduğu için iki boyut olduğunu Unity biliyor. Yani bir sıkıntı yok. Sadece X ve Y'yi ayarlayarak da buradan kurtulabilirsiniz. Ben güzel gözükmesi için dört attım. Ama diğer bir sıkıntı, benim sahnemden, yani ekranımdan dışarıda duruyor bu obje. Bunu ortalamam, birazcık daha şu kenara bir yere eklemem lazım. Bunu yapmak için Rect Transform bölümüne geliyorum. Burası yine sizde kapalı olabilir. Yandaki üçgene bassanız açabilirsiniz. Burada e, bir bölüm var. Şurada bir kare yapısı görüyorsunuz. Bunun üstüne tıkladığım zaman karşıma e, Anchor Presets diye bir bölüm çıkıyor. Burada ben objemin e, pivot point'ini ayarlayabilirim. Nerede duracağını ayarlayabilirim. Belki başta burası birazcık karışık gelebilir. Ben e, tavsiye olarak şunu söyleyeyim. E, Anchor Preset ayarlarına bir bakın. U I elementlerinden Anchor Preset ayarlarını bir internetten araştırıp bakın daha detaylı bilgi alabilmek için. Burada panelim seçiliyken Alt'a basıyorum, Shift'e basıyorum ve e, burada ufak tefek değişiklikler olduğunu görebilirsiniz. Burada orta noktayı seçtiğim zaman gördüğünüz gibi benim hız göstergemi e, panelimin direkt olarak ortasına aktarmış oluyor. Benim burada yaptığım işlem şu. E, bu objenin merkez noktasını al. Şöyle bırakayım bunu. Bu objenin merkez noktasını al, objeyi e, panelimin merkezine taşı demek oluyor. Şu anda da yanında gördüğüm gibi beyaz panelin merkezinde artık benim hız göstergem. Aynı işlemi ibreye de yapacağım. İbreye tıklıyorum. Buradaki panele basıyorum. Alta basarken klavyemdeki shift tuşuna basarak, yani ikisine de aynı anda basıyorum. Orta noktayı seçtiğim zaman ibremi de ortalamış oldu. Zaten ortada olduğu için yeri değişmedi bunun. Daha sonra e, benim bu paneli alt köşeye eklemem lazım. Bunun için de yani ibre ile paneli aynı anda alt köşeye eklemem lazım. Burada e, hız göstergesi objemi seçtikten sonra tekrar Anchor Preset bölümüne gelip Alt ve Shift'e basarak benim objemi ekranın sağ alt köşesine taşıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra buradan Scene View'umdan şöyle yerini bunun bir miktar değiştirebilirim. Şu an gördüğünüz gibi hafiften de yukarı alıyorum. Aynı işlemi buradaki panelden de yapabilirsiniz. Yani pozisyon X'ini şöyle ya da pozisyon Y'sini değiştirebilirsiniz. Ben şöyle eksi yüz elliye yüz elli yapsam fena olmayacak gibi. Gerekirse biraz daha ortalarım daha sonra. Burada karşılaşabileceğiniz ikinci sıkıntı, ben şu an sabit bir çözünürlükte olduğum için problem çekmiyorum. Ama buradan Free Aspect Ratio dediğim zaman e, objem gördüğünüz gibi çok büyüdü. E, burada özel bir ayar yapmamız lazım ki e, her ekranda, her farklı çözünürlükte bu hız göstergesi sabit bir şekilde ayarladığımız konumda, ayarladığımız boyutta kalsın. Örneğin ben şu anda bu oyunu bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir ekranda oynuyor olabilirim. Ya da yedi yüz yirmiye bin üç yüz altmış sekiz bir ekranda oynayabilirim. Cep telefonunda oynayabilirim, tablette oynayabilirim. Her ekranın çözünürlüğü, çözünürlüğü ve boyutu farklı olacaktır. Her ekran değiştiğinde bu hız göstergesi rastgele sabit boyutta kalsın istemiyorum ben. E, rastgele boyutta kalsın istemiyorum. Sabit bir şekilde ekranıma göre kendi boyutunu ayarlasın istiyorum. Bunun için Canvas'ıma tıklıyorum benim hiyerarşi panelimdeki. Ve daha sonra burada Canvas Scaler isminde bir bölüm var. E, isminden de anlaşılacağı gibi Canvas'ın boyutunu ayarlıyor bu komponent. Burada U I Scale Mode bölümüne gelip tıkladığım zaman benim karşıma üç tane seçenek çıkıyor. Burada Scale with Screen Size seçeneği, bu arada bunları Türkçe'ye çevirebilirsiniz. İngilizcesini bilmek her zaman avantajdır. E, ekranın boyutuna göre objemi yeniden ölçeklendir demek bunun Türkçesi. Bunu seçtiğim zaman yine bir şey oldu ama olmadı gibi. Diğer ekran çözünürlüklerine bir bakalım. Mesela benim burada e, sabit gelen bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz ayarım var. Değişiyor gibi ama değişmiyor gibi. Burada şöyle bir hatam var benim. İlk etapta girer girmez, e, bu objenin scale'ini, yani boyut değerini dört olarak büyütmüş olmam. Şu an ben bu objenin boyutunu dört olarak büyüttüğüm için şu an dört olarak gözüküyor. Yani bunu ben bire tekrar çekmek zorundayım. Ya da daha uygun bir ayara tekrar çekmek zorundayım. Panele geliyorum. Buradan scale değerini bir olarak değiştirdiğimde nasıl olacağına bir bakalım. Çok küçük oldu. E, ikiyi deneyebilirim. iki sanki fena olmayacak gibi. Aynen öyle. Bakalım diğer ekran, e, yapılarında nasıl gözüküyor. Mesela Free'de hiç değişmedi boyut gördüğünüz gibi. bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz dedim, değişmedi. H D'ye geçtim, değişmedi. Güzel. İstediğim de buydu benim zaten. Ben tekrar daha önceden hazırladım. bin dokuz yüz yirmi bin seksen ayarına geliyorum. Benim ekran çözünürlüğüm bu çünkü. E, ibre için de aynı ayarı yapmam lazım. İbreyi de tekrardan boyutlandırmam en uygun olacaktır. Bir miktar bunu şöyle sıfır virgül beş ya da sıfır virgül yedi olarak küçültüyorum. X ve Y ekseninde gördüğünüz gibi. Fark ettiyseniz bir de ayrı bir sorun. Bu ibre merkezi ortalı durmuyor böyle. Bunu düzeltmem lazım benim. Bunu düzeltebilmek için şöyle scene'ime geliyorum. Birazcık da ibreme yakınlaşıyorum. Klavyemdeki F tuşuna basarsam direkt olarak ibreye fokuslanıyor. Hatırlıyorsunuz önceki derslerden bunu.
Bu ibreyi merkeze taşıyacağım ama merkeze taşımadan önce bir şey yapmam lazım. Bu ibre benim oyunumda şu şekilde gördüğünüz gibi dönecek. Bu ibre benim istediğim o dip noktasından dönmüyor. Objenin merkez noktasından dönüş işlemini gerçekleştiriyor. Bu benim istediğim bir şey değil. Bu objeyi aşağıdaki o yuvarlak bölümden direkt olarak dönmesini sağlamam lazım. Bunun için şuradaki Rect tool'uma geliyorum. Rect tool'uma geldikten sonra buradaki center yazısına tıklayarak bunu pivot'a çeviriyorum. Daha sonra ben buradan ibre objemi seçtiğimde bir yuvarlağın ortaya çıktığını görebilirsiniz. Şurada sahnenin merkezinde, şöyle biraz daha yakınlaşırsam belki daha rahat görürsünüz. Şurası. Bu yuvarlağı faremin sol tuşuyla alıp gördüğünüz bu yuvarlağı taşıdığım zaman benim objemin, yani bu ibre objemin merkez noktası da değişmiş olacak. Bunu şöyle tam şu yuvarlak noktaya merkezine getirmeye çalışıyorum. Şu an fena değil gibi. Bir bakalım. Daha sonra tekrardan buradan e, Rotate tool'umu elime alıp objemi döndürdüğüm zaman gördüğünüz gibi tam benim istediğim şekilde o e, yuvarlağın ortasından dönme işlemini gerçekleştiriyor. Şöyle bir adım geri alayım bunu. Şimdi buradan taşıma aracımı, Move tool'umu elime alıp bu objeyi şöyle sahnenin şöyle e, merkezi bir noktaya çekmek istiyorum. Yani ibremin merkezine çekmeye çalışıyorum. Göz kararı şu şekilde fena değil gibi. Tekrardan Rotate tool'umu alıp bu ibrenin sıfırdan başlayarak nasıl gözükeceğine bir bakmak istiyorum. Şu an mesela oyundayım. Sıfır hızındayım. Hızlanmaya başladım ben. Yukarıya doğru gördüğünüz gibi çıkarak üç yüz altmışa kadar gidebiliyorum. Artık benim ibrem istediğim konumda duruyor. Hiçbir sıkıntı yok. Kontrol Z ile bu adımı tekrardan geri alayım. Yaptığım değişikliklerden ötürü ibrem bir miktar kaymış. Ben buna dikkat etmemişim. Bunu şöyle yeniden ayarlay-, ayarlayayım bir bakalım. İbreyi, göstergeyi şöyle sahnemin tekrardan sağ altına gelecek şekilde ayarlamak istiyorum. Eksi altmış fena olmayacak gibi. Bu da altmış yapsam oldu. Bakalım ekranımın boyutunu değiştirdiğim sürece yerinden kayıyor mu? Hayır, kaymıyor. Farklı ekran boyutlarına da bir bakalım. Hiç fena değil, kaymıyor. Sabit bir şekilde olması gereken yerde duruyor. Ben tekrardan ön ayarım olan H D'yi seçiyorum. Bu benim kullandığım ayar. Play'e bastığım zaman bu ibrenin şu anda çalışmadığını görebilirsiniz. Ama konum olarak bence güzel. Boyut olarak da fena değil. Eğer isterseniz boyutlandırmayı da konumu değiştirmeyi de artık biliyorsunuz. Ayarlayabilirsiniz. Şöyle ben aracı durdurayım. Oyunu da durdurayım. Şu an kayıt süreme bakıyorum. Bir miktar uzamış. Ee, çok uzun tuttuğum zaman canınızın sıkıldığını biliyorum. Benim de çünkü uzun videolarda canım sıkılıyor. O yüzden içeriğin daha anlaşılabilir olması adına bu videoyu burada bitiriyorum. Sonraki videoda bu hız göstergesinin aracımın hızına göre hareketini nasıl sağladığımı anlatacağım sizlere. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.